Evet arkadaşlar, bu videomuzda ortamın aydınlığına göre otomatik olarak kapanıp açılan bir LED devresi yapacağız. Arkadaşlar, devreyi kurmadan önce bu devrede kullanacağımız ve ilk defa göreceğimiz LDR'yi bir tanıyalım arkadaşlar. Şuradan resmini size göstereyim. Görsellerde bir aratalım. Evet arkadaşlar, LDR fotorezistordür. Üzerine düşen ışık miktarına göre arkadaşlar direnç değeri değişir. Biz buradan faydalanarak ortamdaki ışık miktarını, ortamın aydınlık mı karanlık mı olduğunu öğreneceğiz. Şimdi hemen devrede bir kuralım, tanıyalım arkadaşlar. Bağlantılarımızı yapalım. LDR'miz burada arkadaşlar. Fotorezistör olarak geçiyor. Bir ucundan eksiye, diğer ucundan artıya gideceğiz arkadaşlar. Ancak LDR'yi kullanırken direnç kullanmamız gerekiyor. Şimdi şu eksiye gideceğimiz bacağı direkt rezistör üzerinden gideceğim arkadaşlar. Bunu biraz yukarı kaldırayım. Şöyle yapalım. 10 kilo ohmluk direnç kullanacağız. Aynı butonda kullandığımız gibi. Evet, 10 kilo ohmluk bir direnç üzerinden eksiye geliyorum. Diğer bacağımıza da artıya gidiyorum. Arkadaşlar aynı yine butonda olduğu gibi direncin olduğu bacaktan sinyalimizi alacağız. Ancak bunu dijital pinlerimize değil analog pinlerimize getireceğiz. Ben analog sıfıra getiriyorum. Evet, kurulumda dikkat etmemiz gereken bu arkadaşlar. 10 kilo ohmluk bir dirençten eksiye gidiyoruz ve aynı hat üzerinden analog pinlerimize bir bağlantı çekiyoruz. Şimdi LED'i bağlamadan önce analog sıfırdan okuyacağımız veriyi bir görelim arkadaşlar. Bunları silelim. Bakın, seri monitöre yazdırma komutunu alıyorum. <coughs> Bu komutun içine A0 analog pin oku komutunu yerleştirdim. Çalıştıralım arkadaşlar. Bak şimdi simülasyonda ben değiştireceğim. Değiştirdikçe arkadaşlar bu şekilde verilerin değiştiğini göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar mantığı şu. LDR'nin üzerine düşen ışık miktarı arttıkça LDR'nin direnci azalır arkadaşlar. Yani direnç ışık miktarıyla ters orantılı. Ortam aydınlandıkça LDR'nin direnci azalacak. Direnci azaldığı için de bu hat üzerindeki akım fazla olacak. Dolayısıyla biz de analog sıfırdan daha yüksek bir veri okuyacağız. Buradan ne anlıyoruz? Eğer buradan gelen veri yüksekse biz aydınlık bir ortamdayız.
LDR'nin üzerine düşen ışık miktarı azaldıkça, yani ortam karardıkça bu sefer arkadaşlar LDR'nin direnci artacak. Yani ters orantılı. LDR'nin direnci azaldığı zaman da hattaki akım azalacak ve biz A0'dan daha düşük veri alacağız. Bakın gördünüz mü? Ortam karanlık olmaya başladıkça LDR A0'dan okuduğumuz değer düşecek. Ortam aydınlandıkça A0'dan okuduğumuz değer artacak. Şimdi kilit bir noktada şu arkadaşlar. Biz ne zaman LED'imizi yakmak istiyoruz? Yani ortam ne kadar karanlık olduğunda yakmak istiyoruz. Önce bunu tespit etmeliyiz. Şimdi LED'i bağlamadan önce arkadaşlar siz yanmasını istediğiniz, LED'in artık yanmasını istediğiniz karanlık oluştuğunda bu devreyi kuracaksınız bu haliyle ve oradaki veriyi okuyacaksınız. Diyelim ki saat 5-6 civarı dediniz ki bu saatte biz artık LED'imizi yakmak istiyoruz. Tabi simülasyon biraz arkadaşlar şey gösteriyor. Şurada. Ve baktınız o saatler arasında 784 okudu analog sıfırdan. O zaman siz arkadaşlar bu 784'ü kaydedeceksiniz ve şart olarak 784'ü kullanacaksınız. Biraz daha aydınlıkken yanması istiyorsunuz. Bu sefer o saatte tekrar ölçüm yapacaksınız arkadaşlar. Bakacaksınız ölçtüğünüz değer kaç? Ortamın uygun olduğu, yanmasını istediğiniz zamanda bu devreyi kurup çalıştırdığınızda ölçtüğünüz değer kaç arkadaşlar? Onu bir yere kaydedeceksiniz. Ben videoda gösterdiğim örnekte 300 değerini kullanmıştım. Ortamın çok karanlık olmasını istemiştim. Burada arkadaşlar bakın şöyle diyelim ki bu şekilde bir veri okuduk. Hatta biraz daha büyütelim. 784 gibi veri okuduk. Şimdi simülasyonda 784 veriyor ama 784 çok karanlık bir şey değil arkadaşlar. Siz mutlaka yani burada benim yazacağım, simülasyonda yazacağım sayıyı baz almayın. Mutlaka kendiniz o saatte ortamı bir ölçün arkadaşlar. Ve kendiniz ne kadar belirleyeceğinizi, ışık miktarını, yani bu analog sıfırdan okuyacağınız verinin miktarını ne kadar vereceğinizi mutlaka kendiniz belirleyin. Ben şimdi 784'ü belirledim. Bunu yaptık, öğrendik, siz de kaydettiniz. Artık şunu yapıyoruz arkadaşlar. Kontrol ifadesi kullanacağız ama önce LED'imizi de bağlayalım. LED'imizi şöyle getirdik. Şu tarafa bağlayayım. Hatta şöyle bir bacağından arkadaşlar yine rezistör yardımıyla eksiye gideyim. 220 ohm olsun rezistörümüz. Bununla ilgili daha önce videolarda bahsetmiştim arkadaşlar. 220 olmak zorunda değil, 330 da olabilir. LED ile ilgili yaptığımız ilk devrelere bakarsanız görebilirsiniz.
Buradan da 2 pinine geliyorum. 2 pinine gelmemin sebebi LED'i yakıp kapatacağız arkadaşlar. Şimdi biz 784 verisini ölçmüştük. Bunu artık kodda kullanacağım. Diyorum ki bir eğer ise değilse şart kullanacağız arkadaşlar. Daha önce de kullanmıştık bu kodumuzu. Eğer A0'dan okuduğumuz veri 784'ten küçükse artık bizim ortam aydınlığımız istediğim seviyenin altına düşmüştür. Artık kararmıştır arkadaşlar. O zaman LED'i yak diyeceğiz. Eğer 784'ün üstüyse ortam yeterince aydınlık, LED'i yakma diyeceğiz arkadaşlar. Şartımızı buraya yazıyoruz. Küçüktür alıyorum. Veriyi A0'dan okuyorum. A0'dan gelen veri 784'ten küçükse çıkış olarak 2 pinine yüksek değerini veriyorum arkadaşlar. Bakın belirlediğim sayıdan küçükse 2 pinini veriyorum. Burada tekrar hatırlatıyorum. Bu sayıyı siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. LED'in yanmasını istediğiniz anda ölçüm yapacaksınız. Seri monitöre yazdıracaksınız. Arduino'da göstermiştim ben Arduino IDE'de seri monitörü nasıl kullanacağımızı. Ölçümünü yaptıktan sonra buraya o sayıyı yazacaksınız. Eğer 784'ten küçük değilse bu sefer 2 pinini alçak yapacağız ve LED'imizi söndüreceğiz. Çünkü yeterince aydınlık vardır arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın seri monitöre geldim. Buradan verileri de okuyalım aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar yazdırma şeyini silmiştim. Onu göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. Hatta önce burada bir simülasyonda deneyelim. Bakın geldim. Ortam karanlık oldu. LED'imiz yandı. Ortam aydınlık oldu. LED'imiz söndü. Şu kod da kalsın arkadaşlar. Bunu kullanacaksınız çünkü. Şuraya süresizin hemen altına bağlayalım. A0'ımızı yazdıralım. Görelim. Bir de böyle yapalım testini. Bakın şimdi 964 değeri var. Demek ki çok aydınlık bulunduğumuz ortam. Bakın düşüyor. Hava karardıkça okuduğumuz değer, A0'dan okuduğumuz değer düşüyor. Belli bir seviyenin altına geldi. 784'ün altına indi ve LED'imiz yandı. Hava tekrar aydınlandı arkadaşlar. LED'imiz söndü. LED'imiz yandı ve LED'imiz söndü. Bu şekilde arkadaşlar devreyi kurup çalıştırabilirsiniz. Devre şemasını ve Arduino IDE için ino dosyasını açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.